Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün sizlerle beraber son 80 gün boyunca yapabileceğiniz hatalar, bu hataları asla yapma ve derece yap. Yani ben son 80 günde çok fazla eksiğini kapatan biri olarak, netlerimi TYT'de 30 net, AYT'de 30 net arttıran biri olarak bazı hatalarım oldu, bazı hataları da yapmadım. Ve 2 yıllık koçluk serüvenimde gerçekten bütün öğrencilerimin hatalarını çok iyi analiz ettim ve bütün hataları derledim. Bu videoda 9 tane hata yer alıyor ve bu hatalardan kaçını yaptığını yorumlara yaz. Aynı zamanda arkadaşlar şu an TYT'de kaç net yapıyorsun, AYT'de kaç net yapıyorsun? Bunları yorumlara yaz. Ama bu yorum geri dönüşlü bir yorum olacak. Yani sınavdan sonra geri dönmeni istiyorum. Yani ben şu an bu noktadayım. Sınavda bunu neti yaptım, başardım. Bu videodan sonra emin ol bakış açın değişecek. Daha doğru çalışacağız. Bu hataları yapmayacağız ve derecemizi inşallah yapacağız. O yüzden bu dediklerimi unutma. Hemen yorumunu at. Şimdi birinci maddemizle başlayalım. Başaracak mıyım diye düşünmek. Bu öğrencilerin en fazla yaptığı hatalardan biri. Bence böyle yapmamalıyız. Başaracak mıyım? Bu videonun altına bile Instagram'dan bana gelen yorumlar, her yerden gelen yorumları size söylüyorum. Hepinizin aklında ben şu an 80 netteyim, ben şu an 40 netteyim, ben şu an AYT'de çok kötüyüm. AYT'ye daha başlamadım. TYT'de 80'den 100'e çıkmam lazım. TYT'de 60'tan 100'e çıkmam lazım. Şu tapı kazanmam lazım. Abi sence yapabilir miyim? Sen bu soruya yapabilirim dediğinde yapabileceksin. O yüzden sonunu düşünen kahraman olamaz arkadaşlar. Biz tamamen sürece odaklanmamız lazım. Her zaman sonunu düşünüyorsunuz. Sonucu düşünüyorsunuz. Biz sürece odaklanacağız. Doğru çalışacağız. 12 saatlik bir program hazırlayacağız. Ve benim bazı verdiğim taktikler var. 1x3 taktiği, 3x2 taktiği, kronometre taktiği, bunu diğer videolarımda anlatıyorum. Bu tarz verimli çalışma taktikleriyle, bu tarz böyle düzenli, dengeli bir programla biz doğru çalışacağız ve olacak. Olup olmamasını bizim düşünmememiz lazım. Eğer biz bunu düşünürsek gerçekten sıkıntı olacak arkadaşlar. O yüzden biz bunu düşünmeden sadece çalışmamıza odaklanalım. Sonunu düşünen kahraman olamaz arkadaşlar, bunu unutmayın. İkinci maddemiz bitse de gitsek bakış açısı. Yani ben artık bıktım, yoruldum. Zaten kaç aydır çalışıyorum, netlerim de artmıyor. Ben artık pes edeceğim. Of bitsin, tam son bir çaba çalışayım. Hadi şunu da halledeyim olacak tarzında çalışma bize verim vermez arkadaşlar. Bizim bu süreçte aslında mutlu olabileceğimiz, zevk alabileceğimiz birçok şey var. Netlerinin yükselmesi sana zevk verir. Netlerin yükselmesini geç. Bir soruda çok uğraştığında ve onu doğru yaptığında o sana zevk verir. Onu geç, herhangi bir böyle 2 saat 3 saat ders çalıştın, bu verimli geldi, sen bir şeyler öğrendin, bu sana zevk verir. Bunlara bakış açımızı değiştirelim. Bitse de gitsek bakış açısıyla çalışırsak kesinlikle verim alamayız arkadaşlar. Olabildiğince verimli ve çok çalışacağız. Kesinlikle bitse de gitsek değil de eksiklerimizi kapatmaya yoğunlaşacağız ve kapanan eksiklerden zevk alacağız. O net yükselişinden zevk alacağız. Ama yine zevk alma sebebimiz netin yükselmesi değil de o neti yükseltirken öğrenmemiz bize zevk verecek. Yine sonuca değil sürece odaklanacağız. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, konular bitmedi diye bol deneme çözmekten vazgeçiyorsunuz. Yani konular bitmedi diye deneme çözmüyorsunuz. Özellikle TYT için konuları bitirmeseniz de Bu aralar sınava az kaldığı için haftada en az 2 deneme çözmeniz gerekiyor. Konuları bitiren arkadaşların daha fazla çözmesi gerekiyor. Orası ayrı bir mevzu. Ama yok benim konularım bitmedi. TYT'de netlerim çok düşük. İşte TYT'de konularım bitmedi. AYT'ye odaklanmam lazım. O yüzden tyt denemesi çözmeyeyim tarzında tyt rutinlerinizi aksattığınız bir programda kesinlikle verim almayacaksınız. Tyt netleriniz düşecek ve sınavda belki çok deneme çözmediğiniz için anlık zor bir deneme denk gelecek ve normalde 100 net yapıyorsan 80 net yapacaksın. Bunları yaşayan arkadaşlarım oldu. O yüzden deneme çözmeyi asla bırakmayacağız arkadaşlar. Konularımız eksik olsa bile denemedeki analizlerimize göre 1x3 taktiğine göre çalışarak, yani denemede yaptığımız yanlışlara göre çalışarak kesinlikle netlerimizi arttırabiliriz. Özellikle sosyal ve fenden ben tamamen bu şekilde arttırdım. Matematikten yanlışlarımın üzerine gittiğim biçim çok verimliydi ve bu sayede netlerimi arttırdım. Türkçe'de özellikle dil bilgisi anlamında çok fazla katkısı oldu ve paragrafta arkadaşlar soru çözüm videolarını izlemem inanılmaz verimli oldu benim için. O yüzden konularınız eksik olsa da deneme çözüyorsunuz, bu hataya düşmüyorsunuz. Dördüncü maddemiz arkadaşlar rastgele çalışma. Yani bazılarınız masaya oturuyor, öyle bir ondan çalışayım bir bundan çalışayım. Hop süre bile tutmuyorsunuz. İşte şunu bir oturmuşsun 5 saat çalışmışsın. Aslında 5 saat çalışmak belki senin için o kadar verimli değil. Ya da bir masada kalıyorsun 3 saat çalışıyorsun. Belki senin o 25-5 yapman daha verimli. Belki 50'ye 10 yapman daha verimli. Yani 10 dakika 50 dakika ders belki senin için daha verimli. Belki 2 saatlik periyot daha verimli. Belki 3 saatlik periyot daha verimli. Bunu kendine göre ayarlaman lazım. Bunları o yüzden böyle programla, dengeli bir programla yapman lazım. Bir de haftada her gün tyt matematik koyuyorsun. Ama belki senin konuları yetiştirmen için daha dengeli bir şey oluşturman gerekiyor. Bunları çok iyi süzüp güzel bir program hazırlıyor olman lazım. Zaten program videolarımız arkadaşlar kanalda var. Bunların hani ekran görüntülerini de şu an zaten ekranda görüyor oluyorsunuz. Ama bu videoları izleyebilirsin. Ben sana sürekli program hazırlıyor olacağım. Bu 80 günde sana yemin ediyorum en az 10 program hazırlıyor olacağım. Bunları kaçırmamak için kanala abone olabilirsin. Beşinci maddemiz okul artı dershane rutini. Şimdi 80 gün kaldı. Senin çok fazla eksiğin olabilir. Sen 40 nette 60 nette olabilirsin. Ya bak tyt netlerin düşük olabilir. AYT'de çok fazla konuda geri olabilirsin. Mesela dershane önde, okul önde ama sen geridesin. Sen o konuları da anlamıyorsun geride olduğun için. Eğer öyle bir durum varsa dershaneye veya okula gitmek yerine evde video izlediğin takdirde daha verimli olacaksa daha verimli yolu seç. Daha hızlı yolu seç. Çünkü senin çok fazla eksiğin var. Buradaki okuldaki ve dershanedeki vaktinin verimli olup olmamasını sorgula. Eğer evde video izleyeceksen ve daha fazla soru çözecek vaktin kalacaksa daha fazla soru çözmeyi seç. Bu noktada zamanın şu an altın değerinde. Yani zamanını nasıl değerlendirmen daha mantıklıysa onu yapman lazım. O yüzden bu noktada okul, dershane bırakma, işte etütü bırakma, özel dersi bırakma, bunların hepsini sorgulaman lazım. 80 günün kaldı. Sırf bunları bırakmadığın için bile dereceden uzaklaşabilirsin. Bu hataya dikkat etmen gerekiyor. Altıncı maddemiz arkadaşlar full AYT'ye odaklanma. Şimdi TYT'de belirli bir netin üstüne çıktım veya TYT'de netin yükselmese bile, yani 60 nettesin, 40 nettesin ama diyorsun ayt daha önemli, ben full ayt çalışayım. Full ayt çalıştığın takdirde hem bazı konuları anlamama ihtimalim var. Yani full ayt çalışmamalısın. Belki temelini TYT'de atıp sonra AYT'yi halledeceksin. O yüzden TYT'yi haftada 2 gün tyt matematik konu çalışması da olsa, soru çözümü de olsa kalsın, geometri kalsın, dil bilgisi kalsın. Bunlar kalsın arkadaşlar. Tyt fende eksiğiniz varsa bunların tekrarı kalsın. Kesinlikle mesela 10 saat ders çalışıyorsun. Bunun 3 saati tyt rutini olsun, 7 saat ayt olsun. Hatta her günde 7 saat ayt olmasın. Bazı günler 2'şer saat tyt matematik olsun, geometri olsun. Bunları koyman lazım. Full AYT'ye odaklandığın zaman hem AYT'yi kazanamayabiliriz hem de TYT'yi kaybederiz arkadaşlar. tyt öyle bir sınav değil. TYT'yi ben hallettim, tamam artık ben hep 110 yaparım. Yok, ben 110 yapıyordum kendi senemde. 2 yıl sonra yks 2022'de arkadaşlar kaç net yaptım? 82 net yaptım. Unutuluyor. Tabii ki yine yüksek bir net bence 2 yıl sonraya göre ama unutuluyor. O yüzden tyt rutinlerinizi kesinlikle aksatmıyorsunuz. Bir de arkadaşlar 7. maddemiz full TYT'ye odaklanma. Yani şimdi sen full TYT'ye odaklanırsan da aslında aynı hatanın bir benzerini yapmış olacaksın. Full TYT'ye odaklandığın takdirde ayt çok önemli. AYT'deki 2 soru TYT'deki 3 soru değerinde. Bak bunu unutma. O yüzden AYT'deki netlerin yükselmesi için belirli bir tyt temelin olacak ama full tyt çalıştığın takdirde yok 110'a çıkmam lazım ama sen 100 yapıyorsun. Full bunun için böyle günde 7 saatin 5 saatini TYT'ye versen olmaz. Bunu dengeli yapman lazım. Bazı haftalar belki TYT'ye odaklanabilirsin. Bazı haftalar odaklanmazsın. Bununla alakalı zaten yakın zamanda tyt Matematik Kamp Programı tarzı, Türkiye İkincisinin programı tarzı videolar kanala gelecek. Bu programları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir de arkadaşlar 8. maddemiz. Bu hatayı çok fazla kişi yapıyor. Bunu en önemli maddeleri her zaman sona koyarım. Çünkü videoyu izlemek bile bir emektir arkadaşlar. Aslında bu da bir başka hatanız. Hani siz YKS'de ah hiç vaktim yok, her şeyi geçerek izleyeyim, hızlı izleyeyim. Konu videosunu bile öyle yapıyorsun. Bu videoyu bile öyle yapıyorsun. Böyle yaptığın takdirde tam adam akıllı, doğru bir şekilde yapmış olmayacaksın. O yüzden her şeyi doğru yapman gerekiyor. Yani bu videonun tamamını izlemen gerekiyor. Bu videodan verim alman gerekiyor. Aynı şekilde konu anlatım videosundan verim alman gerekiyor. Orada videoyu durdurup o soruyu senin çözüp sonra videoyu bir daha devam ettirip hoca acaba neden böyle çözdü diye düşünmen gerekiyor. Her şeyi adam akıllı yapmamız gerekiyor. 8. madde değil, bu 8. maddemiz olacak arkadaşlar. Şimdi 9. maddeyi anlatacağım. 9. maddede şu: son 80 gün kaldı diye artık bu kaynak çözülmez. Artık branş denemelerine başlıyorum. Full seri denemelerle götüreceğim. Hayır. Senin netlerin tyt matematikte 35 üstünde değilse full branşla götüremezsin. ayt matematikte 35 üstü değilse full branşla götüremezsin. Ya da 30 üstü değilse full branşla götüremezsin. Neden? Çünkü senin belki konu anlatım eksiğin var. Belki pratiklik eksiğin var. Belki yorumlama eksiğin var. Belki çözüm yöntemlerinin hepsini bilmiyorsun. Belki soru tiplerinde eksiklerin var. Bu yüzden bunlarda eksiğin varsa kesinlikle biz bunları sadece denemeyle halledemeyiz. O yüzden full denemeyle gitmek, kaynaksız gitmek kesinlikle ben önermiyorum. Özellikle ben son bir ay kala ayt fizik kaynağı aldım. Sonrasında tyt matematik kaynağı aldım. Tyt matematikte bilgi sarmal aldım. ayt fizikte çap aldım. Sonrasında biyolojide arkadaşlar, biyolojide kimyada orbital aldım son bir ay.
Ya ben bu kaynakları aldım, çözdüm. Sonrasında deneme olarak da yeni bir alımlar yaptım. Bu kaynakları almam bana çok fazla etkisi oldu. Çünkü ben sadece denemeyle gitmedim arkadaşlar. Özellikle kimyada orbital bana çok fazla katkı sağladı. Fizikte çap bana çok fazla katkı sağladı. Bir de arkadaşlar 9. maddemiz motivasyonla değil disiplinle çalış. Yani siz bu süreçte şunu yapıyorsunuz. Aa motivasyonum bitti. Abi çalışma isteğim bitti. Bitse de gitsek, bak ikinci maddeye şu an sana gönderme yapıyorum. Bitse de gitsek abi yeter artık. Ben ölüyorum. Bıktım. Bu lafları söylüyorsun. Bu motivasyonum bitti falan diyor. Hayır, sen disiplinli çalışacaksın. Yani sen bir saatlik programın olacak. Ben 8.30 11.30. Sonrasında yarım saat ara veriyordum 12-14. Bu ders çalıştığım aralıkları söylüyorum sana. Sonra bir saat ara veriyordum 15-17. Ben bu saatler arasında son 3 ay kala bir gün bile, ya bir gün yalan olur. Bir gün belki aksatmışımdır. Birkaç gün aksatmışımdır ama arkadaşlar 90 günü 85 günü ben bunu aksatmadım. Günde 12 saatlik ders çalıştım. Ve bunda benim yorulduğum, kavga ettiğim ailemle, işte sevgilimle tartıştığım, cart curt arkadaşlarımla aramın bozulduğu günler oldu. Ama ben bunlara rağmen ders çalışmaya devam ettim. Moral bozukluğuma rağmen ders çalışmaya devam ettim. Yorulmama rağmen artık size yemin ediyorum son 20 gün ölmek istiyorum ama hayır ben bunları açacağım, ilk yüze gireceğim diyordum. Ya bu motivasyonla, ya bu aslında disiplin bakış açısıyla çalışman lazım. Ya ben bunu motivasyon olarak tam adlandırmamız gerektiğini, yani tam motivasyon olarak söyleyemeyebiliriz buna. Bu biraz daha disiplin arkadaşlar. O yüzden yok yoruldum, yok ağlamak yok, basmaya devam arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Bu da bizim son maddemizde. Telegram dershanemize gelirseniz ücretsiz PDF'lere, soru çözüm gruplarına ve diğer şeylere ulaşabilirsiniz. O yüzden Telegram dershanemize hepinizi bekliyorum. Aynı zamanda benden veya benden hatta sıralaması daha iyi olan derece öğrencisi koçlarımızdan destek almak istiyorsanız da destek al yks.com.tr'den bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu videonun yorumlarını da dolduralım. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı olduysa bunu belirtmeyi ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar bana motivasyon oluyor ve bu sayede video çekmeye devam ediyorum. O yüzden hepinizi yorumlara bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Çok çok başarılar.